Okay, let's see. I guess that I'm confused again. Am I here or am I there? I don't know. Over there, I'm everywhere. I know that. But here is connected to over there. Is that right? But then where is the real me after all is said and done? Oh, there is no real me. I guess that's it. I only exist inside those people aware of my existence. But what about this me that I can hear talking right here and now? It's me, isn't it?
Serial Experiments Lain günümüzden yirmi yedi yıl önce yayımlanmış olmasına rağmen güncel sorunlara değiniyor. Yapım Lain adında genç bir kızın kafa karıştırıcı hikayesini anlatıyor. Sessiz, içine kapanık ve dış dünyayla tamamen bağlantısını kesmiş biri. Ancak her şey ölmüş olan arkadaşından gelen bir e-posta ile değişir. E-postayı yollayan kişi ruhunun network'e yani ağa yayıldığını ve orada aydınlanma ya da Tanrı'yı bulduğunu söyler. Bundan sonra Lain'in network'ü ve bilincin kendisini aşma yolculuğunu izleriz. Kafa karıştırıcı ve zamanın ötesinde bir seridir. Hikaye kesin bir sonuca ulaşmadığından üzerinden yirmi yedi yıl geçmesine rağmen hala hikayeyi birleştirmeye çalışanlar vardır. Ancak kesin olan şeye, yani dizinin felsefesine bakalım. Baştaki alıntı özellikle sadece varlığımın farkında olan insanların içinde var oluyorum kısmı dizideki metafiziksel görüşlerin temel bir temasını ortaya koyar. Peki bu görüşler nelerdir? Ağ ile gerçekliğimiz arasında bir fark var mı? Varlığımızın bir anlamı var mı? Bu alıntıdan da anladığımız gibi Lain sadece Lain'in varlığının farkında olan insanların içinde vardır. Bu tema onun Masami ile yaptığı konuşmada pekiştirilir. Masami Lain'e ona güç veren şeyin insanların ona inanması olduğunu söyler. Ancak daha sonra Lain tarafından ona inananları inanmaya zorladığı için tanrı taklidi yaptığı söylenerek çürütülür. Sadece birileri seni algılarsa var olabileceğin fikri yalnızca Lain'e özgü değildir. Yüzyıllardır tartışılan bir konudur. Ormanda bir ağaç yıkıldığında eğer kimse ağacın düşme sesini duymamışsa ağaç cidden düşerken ses çıkarmış mıdır? Bu soruyu cevaplamak için epistemoloji ve idealizmden bahsetmemiz gerekir. Epistemoloji, gerekçelendirilmiş inanç ve bilginin çalışmasıdır. Lain'in görüşleriyle ilişkili olan idealizm teorisi on yedinci yüzyıl filozofu George Berkeley tarafından oluşturulmuştur. Bu teoriyi açıklamak için şöyle bir düşünce deneyi tasarlayalım. Bir arkadaş grubu sokakta yürürken camdaki vazoya bakarlar. Çünkü hepsi bu görüntüyü görsel bir duyuma çevirecek duyusal organa yani göze sahiptir. Bu nedenle vazo var olur. Sorun yoktur. Ancak herkes o sokağı geçtiğinde ve kimse onu algılamadığında vazo artık var olmaz. İdealizme göre vazonun görüntüsünü görsel bir duyuma dönüştürecek duyusal organlara sahip hiçbir canlı yoksa vazo artık mevcut değildir. Bu durumda ağaç sorusunun cevabı hayırdır. Düşen bir ağaç ses çıkarmaz. Çünkü hava basıncındaki değişikliği sese dönüştürecek hiçbir şey yoktur. Bu nedenle orada değildir. Peki bu Lain için ne anlama geliyor? Network'teki güçlerinin onu kimsenin algılamadığı bir durumda mümkün olmayacağını gösteriyor. Kimse ona inanmasa var olamazdı. Dizi bizi daha da ileriye götürerek hafızalardan bahseder.
Hafıza bu yapımda kilit bir rol oynar. Lain intiharını herkesin ondan olan anılarını silerek gerçekleştirir. Dizinin kendisinin de söylediği gibi, hatırlanmayan şey hiç olmamıştır. Hafıza sadece bir kayıttır. O kaydı yeniden yazmak yeterlidir. Lain'de sürekli olarak var olan ikinci tema, network ile gerçek dünya arasındaki belirsizliktir. Network, bugün bildiğimiz şekliyle internet, bir gerçeklik katmanı olarak resmedilir ve sonunda bizimkiyle iç içe geçer. Bu tür bir fikri bugün sorgulamayız. Elbette internet hayatımızla iç içe geçmiş durumda. Bu da bir kez daha Lain'in ne kadar zamanının ilerisinde olduğunu kanıtlar. Ama tekrar asıl soruya dönelim. Network ile gerçeklik arasında bir fark var mı? Bu soruyu cevaplamak için Alan Turing'e bakmalıyız. Turing'e göre eğer bir bilgisayar birini insan olduğuna ikna edebilirse o da en az bizim kadar insandır ve öyle kabul edilmelidir. Filozof Julien Metry bu görüşü bir adım daha ileri götürür. Şöyle düşünebiliriz. Bir makine tesdik etse bile onun insan olduğunu nasıl söyleyebiliriz? Metry buna şöyle karşılık verir. Peki ya biz makineysek? Ya beynimizdeki nöron yığını metalden yapılmamış bir biyolojik bir makine türüyse? Bu, yapımın ortaya koyduğu tartışmalı bir fikirdir. Ayrıca Lain'de fiziksel bedenlerini network'teki kişiliklerle değiştiren bireyler de vardır. Fiziksel bedenlerini network kimlikleriyle değiştiren bu kişilerle gerçek insanlar arasında bir fark var mı? Metry'e göre hayır. O, insan bedenindeki her parçanın beyin de dahil olmak üzere değiştirebilir olduğunu düşünüyordu. Eğer beynimizi işlevsel olarak aynı çalışan bir makineyle değiştirebilseydik, hala biz olur muyduk? Metry'e göre evet. Ve dizinin sunduğu görüş de budur. Bizi biz yapan şey bedenimiz değildir. Bir kolumuzu kaybedip yerine protez takabiliriz ama hala bizizdir. Ancak birçok filozof teknolojiyi ve gerçekliği bu kadar iç içe görmez. Günümüz filozoflarından David Chalmers, Metry'e bir noktaya kadar katılır. Bir makinenin insan taklidi yapmasının bir şeyleri eksik olduğunu, bunun sadece insan taklidi yapan bir zombiden ibaret olduğunu savunur. Dizinin yaratıcılarının hangisini benimsediği tartışmalıdır. Çünkü dizi bunu hiçbir zaman açıkça ortaya koymaz. Son olarak Lain'deki varoluşçuluğa değinelim. Lain kendisinin kim olduğunu ve amacının ne olduğunu anlamaya çok zaman harcar. Varoluşçuluk genellikle karamsar bir konu olarak görülür ama tam tersi de olabilir ve Lain'de de böyledir. Ama önce biraz Sokrates ve Platon'dan bahsedelim. Ünlü Yunan filozofları özsel özellikler teorisini geliştirmişlerdir. Özsel özellikler bir nesneyi o nesne yapan temel özelliklerdir. Bir bardak kırmızı ya da mavi olsa ya da sapı olmasa da hala bardaktır. Ama tabanını çıkarırsak artık o bardak sayılmaz. İşte bu bardağın özsel özelliğidir. Platon ve Sokrates her şeyin bir özü olduğuna ve bu özün yaratılmadan önce bile var olduğuna inanıyordu. Bu görüş özcülüğün doğuşuydu. Herkesin doğuştan belirli bir şey olmaya yazgılı olduğuna inanılırdı. Bu durumda hayatın anlamı bu özle uyumlu yaşamaktır.
Bu görüş ancak on dokuzuncu yüzyılın sonlarında Nietzsche ve Kierkegaard gibi filozoflar tarafından sorgulanmaya başlandı. Bu varoluşçulara göre insanlar doğuştan bir özle gelmez. Ama bu durum hemen nihilizme, yani hayatın tamamen anlamsız olduğu inancına varmaz. Lain dizi boyunca insanları öğrenir ve amacını sorgular ve sonunda kendi amacını yaratmaya karar verir. Tüm insanların ondan olan anılarını silmeye karar verir. Kendini silerek insanlığa yardım etmeyi seçer. Dizi hiçbir zaman hayatın anlamı olduğunu açık bir şekilde söylemez. Bu nedenle hayatımıza istediğimiz anlamı verebiliriz. Sartre de aynı fikri savunurdu. Hayatın anlamsız olmasından dolayı ona istediğimiz anlamı verebileceğimizi düşünürdü. Kendi ahlaki kurallarımızı ya da yargılama biçimimizi yaratma özgürlüğümüz olduğunu söyler. Bu özgürlüğü reddedip kararlarımızın sorumluluğunu başkalarına yüklemeye çalışırsak Sartre bunu kötü inanç olarak adlandırırdı. Lain varoluşunun bir anlamını bulamaz ama kendi anlamını yaratır. İnsanlık hakkında öğrendiği her şeye rağmen varlığını onlara adamayı seçer.